Hepinize selamlar dostlar, merhaba. Bugün sizlere çok yanlış bilinen bambaşka bir kavramı açıklamak için bu videoyu çekiyorum. Emlak ve gayrimenkul nedir? Arkadaşlar, öncelikle bu konu hakkında Türkiye'de birçok insanın bilinçsiz olduğunu çok iyi biliyorum. Lütfen kavram karmaşası içerisine düşmeyin. Arada ciddi değil, inanılmaz bir uçurum var. Emlak kavramıyla gayrimenkul kavramı arası tamamen bambaşka işlemleri, bambaşka değişkenleri içeriyor. Burada aslında açıklanması gereken şey, yıllar önce insanlara bunun doğru, düzgün, anlaşılabilir bir şekilde anlatılması gerekiyordu ama bizim ülkemizde o kadar çok sorun olduğu için açıkçası kimse bu konuda kimseyi bilgilendirmiyor, bilinçlendirmiyor, kamu spotları çıkmıyor ve insanları aydınlatıcı nitelikte bir takım çalışmalar yapılmıyor. Halen hazırda 5 Haziran 2018'de çıkan emlakçılık yasası ile ilgili çekilecek, insanlara duyurulacak kamu spotları hazırlanacağı söylenmişti. Fakat görüyoruz 5 Haziran 2018'den bugüne kadar, korona dönemine kadar, korona öncesine kadar hiçbir şekilde ne kamu spotu çekildi, ne insanlara bilgilendirici içerik paylaşıldı, ne bu konuda bilgilendirici videolar yapıldı. Ben kendi adıma, bu sektörde varlığını sürdüren bir gayrimenkul danışmanı olarak kendi adıma sizlere karşı olan sorumluluğumu, yükümlülüğümü yerine getirebilmek adına bu aradaki farkı küçük küçük farklarla bu durumu anlatmak istiyorum. Emlak nedir? Gayrimenkul nedir? Arkadaşlar, emlak dediğimiz nokta temel olarak baktığınızda sizin zihninizde piyasadaki bütün gayrimenkul, yani bütün taşınmazların satılabilmesi hususu olarak değerlendiriliyor. Gayrimenkule baktığınız zaman da aslında kavram tamamen böyle değil. Emlak noktasında evler, dükkanlar, tarlalar, bağlar veya ne bileyim sanayi arsaları, sanayi dükkanlarının satılması gibi bir kavram ortaya çıkıyor. Fakat gayrimenkul kavramına baktığınız zaman yer üstünde bulunan ve yerin altında bulunan her şeyin satışını yapabilecek niteliklere sahip olan insanlara verilen ünvandır bu. Bunu biraz daha açalım. Peki emlakçılar sadece ev, dükkan, tarla, bağ, bahçe satıyor, fabrika arsası ya da arazisi satıyor. Gayrimenkul danışmanları ne yapıyor? İşte gayrimenkul danışmanları emlakçının bu yaptığı işlerin tamamının yanı sıra bir de görmüş olduğunuz, bu saymış olduklarımın dışında yer altında madenler, ocaklar, maden ocakları, efendime söyleyeyim, fabrika arsaları, oteller, AVM'ler, araziler, hastaneler ve aklınıza gelebilecek bir sürü enstrümanın her birinin ayrı ayrı satışında uzmanlaşan ve bu konularda da yetkinlikleri olan insanlara gayrimenkul danışmanı unvanı veriliyor. Teknik olarak baktığınız zaman ayrıyetten tapuda yapılması gereken bir takım işlemler var. Siz tapuda yapılması gereken işlemleri sadece tapu devri, tapunun satışı olarak düşünüyor, biliyor, öğrenmiş, duymuş ya da görmüş olabilirsiniz. Fakat tapuda yapılan işlemler bunlarla sınırlı değil. Bir arsanın birleştirilmesine, işte iki arsanın yan yana gelip birleştirilmesi, tevhid edilmesi, kat irtifakının kurulması, Bununla birlikte kat mülkiyetine döndürülmesi, takliyat işlemleri, efendime söyleyeyim cins değişikliği işlemleri, bunun dışında ifraz işlemleri gibi daha bir sürü Arapçadan, Osmanlıcadan günümüze gelmiş kelime anlamlarına sahip ve kendi içerisinde bu işi büyütebileceğimiz, değiştirebileceğimiz ve gayrimenkul hususunda insanlara farklı farklı konularda kendi içinde ayrışan kavramlarla destek verebileceğimiz işleri yapıyoruz. İşte gayrimenkul danışmanı ile emlak danışmanı arasındaki farklardan bir tanesi bu. En büyük farklardan bir tanesi bu. Amaç sadece mülkün satılması değil. Biz sadece mülk satışını yapmıyoruz arkadaşlar. Mülkün satılması, kiraya verilmesi yaptığımız işlerden sadece bir tanesi. Bunun dışında müteahhit firmalara bir yer bulduğumuz zaman bu bulduğumuz arsaların, örnek veriyorum, kat karşılığı bir yer vereceğiz kendileriyle. Anlaştık doğru bir oranda. O anlaştığımız oran üzerinden bu belirlenmiş olan bölüm içerisinde inşaatın konumlanacağı alanda kaç daire çıkacağının hesaplanması. Burada oluşacak olan dairelerinin inşaat içindeki dairenin kat irtifaklarının kurulması, kat irtifak tapularının çıkartılması, varsa arsa alanı küçükse yandaki arsayla birleştirip daha iyi, daha kaliteli, daha nitelikli bir konut yapılacaksa burada bu iki arsanın tevhid edilmesi veya ne bileyim çok büyük bir alan vardır. Bu alanda hani işlevsel olarak bir şey yapılmayacaktır. Buranın ayrılması işlemleri gibi işlemleri de bizler yine kendimiz yapıyoruz. Amaç sadece tapunun devredilmesi ya da tapunun verilmesi değil. Bu işlemlerin bütününü yapan meslektaşlarımın tamamı aynı zamanda gayrimenkul danışmanı unvanına sahip oluyor. Bir de kendi içimizde uzmanlık alanlarımız var. Bu uzmanlık alanlarına baktığınız zaman sadece bizim içimizde bir grup otel pazarlıyor. Sadece bizim içimizde bir grup hastane pazarlıyor. Sadece bizim içimizde bir grup AVM arsası, AVM'nin kendini pazarlıyor. Sadece içimizde bir grup iş hanı pazarlıyor. Sadece bir grup rezidans pazarlıyor. Sadece bir grup villalar pazarlıyor. Dolayısıyla bir gayrimenkul danışmanını hepsini yapıyor olabilir. Her mülkü pazarlıyor olabilir. Fakat bir konuda uzman olması lazım. Ve bir konudaki uzmanlık bu gayrimenkul danışmanının bir üst seviyeye geçmesine yardımcı oluyor. Tam da bu noktada emlak ve gayrimenkul arasındaki farkı küçük küçük anlatmaya çalıştım. Dilim döndüğünce anlayabileceğiniz şekilde anlatmaya çalıştım. Dilerim bu video merak eden arkadaşlara, soru soran arkadaşlara ya da ya bu iki kavram arasında gidip geliyoruz aslında bunlar nedir sorusunu soran arkadaşlara aydınlatıcı bir video olmuştur. Başka bir inceleme, değerlendirme ve bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İzmir'den selamlar.